Okulun son günleri diye mi nedir? Vakit geçmek bilmiyor son tahlilde.
Evet, oldukça yorucu bir gündü.
Hamsi yemeyen bünyeler çabuk yorulur. Sabahları 5 tane hamsiye okula gel bak yorulacakmışsın.
Sen yorulmazsın tabii. Ama senden gelen balık kokusundan kaçmaktan biz yoruluyoruz. Ha! Ha!
Boş konuşma, dolu konuş. O mübarek hayvan hamsinin keşke parfümü çıksa da her gün sıksam be.
Arkadaşlar kusura bakmayın, sohbetinizi bölüyorum ama bir dakikanızı rica edeceğim. Çünkü milli eğitimden tayin emirleri gelmeye başladı.
İnşallah Cumhur Hoca'dır giden. Gitse de kurtulsam sabaha kadar horon oynayarak kutlayacağım vallahi.
Umarım şu Laz uşağı gider de gıygıyından bıygıyından kurtuluruz.
Ben miyim acaba? Tam da artık alışmıştım okula. Bir şey değil, başka bir şehre gidersem meyhanedeki işimi de kaybederim.
Ben de bu şans varken kesin benimdir. Ne kocadan yüzüm güldü ne de okuldan.
Kim gidecek acaba? Aa, umarım Afet Hanım ya da Emin Bey'den biri değildir.
Kesin ben değilim canım.
Evet arkadaşlar. Şimdi izninizle ilk gelen zarfı sahibine teslim etmek istiyorum. Buyurun Afet Hanım. Şimdiye kadar bu okula çok emeğiniz geçti.
Buraya kadarmış. Sivas Divriği. Bundan sonraki eğitim ve öğretim hayatıma orada devam ediyorum arkadaşlar.
Divriği mi?
Nasıl olur ya?
Nasıl oluyor ya?
Şaka mı bu?
Milli Eğitim şaka yapmaz.
Hayır, yani daha şartlar olgunlaşmamıştı ki.
Siz de çok iyi biliyorsunuz ki Cumhur Bey, şartları biz değil, devlet belirler. Yani bize nerede görev verilirse bizi oraya yollama hakkına sahiptir.
Geçen sene önce bana da tayin çıkmıştı ama eş durumundan dolayı gitmemiştim. Eğer evliyseniz, eşiniz de buradaysa gitmeyebiliyorsunuz. Artı keşke siz de evli olsaydınız.
Klasik bir söylem olacak ama Sevda Hanım, görevimiz nereye gitmemizi gerektiriyorsa oraya gidilecektir.
Gayet tabii canım, gayet tabii. Yani ha orası, ha burası. Öğretmen için fark etmez, öyle değil mi? Mesela ben de tam 4 yıl Doğu'da Adapazarı'nda görev yapmıştım. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Hayır, anlayamıyorum. Bu kadar öğretmen arasında sizin buldular gönderecek.
Tayini çıkan herkese bu soru sorulabilir.
Hayır. Siz oralara gidemezsiniz. Kadın başınız oralarda ne yaparsınız?
Emin Bey, Emin Bey sakin olun. Görevimiz nereye gitmemizi gerektiriyorsa oraya gideceğiz. Şu işe. İki tane kağıt parçası. Biri kavuşmayı, biri ayrılığı haber veriyor. Ne bekliyordun ki sen Afet? Senin hayatın zaten böyle geçti. Ya sen ıskaladın hayatı en ıskalanmaması gereken zamanlarda ya da hayat seni ıskaladı en beklemediğin anda. <sighs> Biz başımıza geleni çekeriz de bu çocuğa nasıl söyleyeceğim bunu ben? Tam da düzenimizi kurmuştuk. Üstelik sınavı var bu çocuğun. Ha şimdi söylemeyeyim desem başkasından duyacak, daha çok bozulacak bu çocuk.
Abla sen ne konuşuyorsun kendi kendine?
Yok bir şey.
Ama bende bir şey var.
Ne var?
Sana bir sürprizim var.
Sürprizin mi var?
Hazır mısın?
Emin ol bugün en sürprize açık günümdeyim.
Son, 2, 3. Ta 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 tam.
Ay sen affedersin ama değneklerin nerede senin? Niye böyle yürüyorsun sen değneksiz?
Abla ben değneklerim olmadan sana yürüdüğümü göstermeye çalışıyorum. Sen değneklerin nerede diyorsun bana. Sevinmedin galiba sürprizime.
Affedersin. Ay, Kerem çok affedersin. Yani böyle... Ay canım benim. Sürpriz deyince hani böyle sözlü bir şey zannettim onun için. Yoksa sevinmez olur mu bebeğim? Ama yine de çok zorlama olur mu canım? Ay.
Zorlamam ablacığım, sadece yarın bir maratonum var o kadar.
Hmm.
Abla, sende bugün bir durgunluk var.
Kerem, aslında benim de sana bir sürprizim var.
Nedir? Barbie'nin davetiyesini söylüyorsan benim senden daha önce haberim var.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz yani, biz de o çocukla evlenmesini istemiyoruz ama Barbie de bizim dostumuz sonuçta.
Ben nikahtan söz etmiyorum Kerem. Benim tayinim çıktı. Sivas'a gidiyoruz.
Sivas'a mı gidiyoruz?
Of. Sen ne diyorsun Panzer? Benim ömrüm sevdiklerimi kaybetmekle mi geçecek? Efendim? Senin için söylemesi kolay tabii. Hayat senin elinden sevdiğin birini aldı mı hiç? Almadı. Oysa ben kökü kurumuş bir bitkiye dönmek üzereyken afeti çıkardı karşıma kader. Onun sayesinde toparlandım. Hayatın yaşamaya değer olduğuna inandım tekrar. Ya şimdi onu da kaybedersem? Afet giderse ne yaparım ben, söyler misin Panzer?
Abla nasıl olur? Seni nasıl durduk yerde Sivas'a tayin ederler?
Keremciğim ne diyorsun? Bunca zamandır benimle beraber dolaşıyorsun. Hiçbir sene önceden haber verildiğini gördün mü?
Ben gitmek istemiyorum abla. Ne yapacağım ben Sivas'ın Divriği ilçesinde? Demir madeninde işçilik mi yapacağım?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne demek demir madeninde mi çalışacağım? Orada çalışanlar da senin benim gibi insan değil mi?
Öyle söylemek istemediğimi biliyorsun abla. Bütün arkadaşlarım burada. Ben onu söylemek istiyorum.
Tamam da evladım zaten bak lise bitiyor. Herkes başka başka üniversitelere dağılacak. Hem Sivas'ta Cumhuriyet Üniversitesi var. Belki bazı arkadaşların da orayı kazanır.
Bırak abla Allah aşkına ya. Herkesin ailesi burada. Niye Sivas'ın Cumhuriyet Üniversitesi'ne yazsınlar? Ben üniversite İstanbul'da okumak istiyorum.
Tamam, yeterli puanın varsa tabii ki İstanbul'da okursun.
Ama sen Sivas'a gideceksin. Evet. İstifa edip burada özel bir okula geçsen?
Bunu duymamış olayım Kerem. Ben isteseydim tayinimden önce de özel okula gidebilirdim. Devlet okulundaki öğrencilerin daha çok eğitime ihtiyacı var. Her zorda kalan özel okula giderse oradaki çocukları kim yetiştirecek?
Bu konuda seni ikna edemeyeceğimi biliyorum abla. Ama durduk yere arkadaşlarını bırakıp gitmeyi kabullenemiyorum.
Arkadaşları bırakıp gidecek olan yalnız sen değilsin Kerem.